Saniyede yirmi dört kareden herkese merhabalar. Bugün Amazon Prime'ın merakla beklenen, yayınlandıktan sonra da çokça konuşulan, çokça tartışılan, ismi büyük bir efsaneyi arkasına alan Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisinin birinci sezonu hakkında genel bir değerlendirme yapacağız. Evet, Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisinin birinci sezonu sona erdi ve yapımcıların röportajlarından anladığımız kadarıyla ikinci sezon için neredeyse iki yıl daha var. Bol bol Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisinin birinci sezonunu konuşacağız anlaşılan. Çünkü oldukça tartışmalı bir konu. Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisini çok beğenenler var, hiç beğenmeyenler var ve benim gibi de e, iyi ki oldu, eksikleri, hataları var, keşke daha iyi olsaydı diyenler var. Yapımcıların verdikleri röportajlardan anladığımız kadarıyla henüz ikinci sezona daha iki yıl var. Anlaşılan bu süre içerisinde Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisinin birinci sezonu ile ilgili bol bol konuşacağız. Güç Yüzükleri dizisinin birinci sezonunu enine boyuna konuşacağız. Ancak ondan önce ufak bir duyurum var. Saniyede yirmi dört kare YouTube üzerinden para kazanmaya başladığından itibaren tam bir yıllık gelirini S M A hastası çocuklarımızın bağış kampanyalarına aktaracak. Ekim ayı itibariyle de YouTube üzerinden para kazanmaya başladı kanal. Ekim ayından gelecek Ekim ayına kadar, yani tam bir yıl boyunca Saniyede yirmi dört Kare YouTube kanalının elde etmiş olduğu tüm YouTube gelirleri S M A hastası çocukların kampanyalarına aktarılacak. Yani sizin bu videoyu izlemeniz, paylaşmanız, beğenmeniz, yorum yapmanız, daha görünür hale getirmeniz, belki abone olup diğer videoları da izlemeniz aynı zamanda S M A hastası çocukların kampanyalarına da bir destek olacak. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zili sesini açın ve arkadaşlarınıza da bundan bahsedin. Bu duyuruyu yaptıktan sonra hemen birinci sezon hakkında düşündüklerimi sizlere paylaşacağım. Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisi yayına girmeden önce ben de birçok video çekmiştim açıkçası. Çünkü merak ve heyecanla bekliyordum. Zira Yüzüklerin Efendisi kitabını okuyanlar, Orta Dünya'nın diğer külliyatını okuyanlar, Yüzüklerin Efendisi filmini izleyenler için bir Yüzüklerin Efendisi dizisi gerçekten çok cazip bir haberdi. Dizi yayınlandıktan sonra da ben hem ikinci bölümden sonra hem de dördüncü bölümden sonra değerlendirme yayınları yapmıştım. Hem ikinci bölümden hem dördüncü bölümden sonra şunu söylemiştim. Bir kere Dizinin Orta Dünyayı yansıtış biçimini çok sevmiştim. Yani Orta Dünya atmosferini ben içimde hissetmiştim. Bunun adına isterseniz özlem deyin, isterseniz yapımcıların ve yönetmenin Orta Dünya atmosferine olan özeni deyin. Atmosfer gerçekten benim açımdan çok önemliydi ve o atmosfere girebilmiştim, açıkçası heyecanlanmıştım da. Yıllar yıllar sonra tekrardan Orta Dünya'da bulunmak, Orta Dünya'nın daha önce bilmediğimiz, görmediğimiz, sadece hayal ettiğimiz mekanlarını izleyebilmek beni açıkçası oldukça heyecanlandırmıştı. Bunun yanında hem e, mekanlar hem de tasarımlar konusunda, yani tasarım prodüksiyonu konusunda da oldukça memnun kalmıştım. Numenor'u görmek, Valinor'u görmek, Khazad-dûm'u görmek, Lindon'u görmek açıkçası beni mutlu etmişti. Bunun yanında farklı farklı kollardan ilerleyen bir hikaye karşımızdaydı. Galadriel bir taraftan, Güney topraklarında Arondil ve insanlar bir taraftan, Elrond ve Durin başka bir taraftan bir hikaye oluşacaktı ve dördüncü bölüm itibariyle şunu söylemiştim. Evet, farklı eleştiriler var. Senaryoda bazı kopukluklar var ama tadını çıkartın. Atmosfer çok iyi, mekan tasarımları çok iyi, karakterlerin bazıları çok iyi. Dağınık dağınık ilerleyen bu senaryo ileride birleşecek ve e, hepimizin beklentilerini karşılayacak demiştim. Sonrasında benim bu beklentim ve tahminim gerçekleşmedi açıkçası. beşinci, altıncı ve yedinci bölümde ben de bu diziyi belki de çok savunuyorsun diyenlere haklı çıkartacak şekilde biraz hayal kırıklığına uğradım. Çünkü senaryo bir türlü toparlanamıyordu. Kurguda derin boşluklar olmaya devam ediyordu. İnandırıcılık gitmeye başlamıştı. yedinci bölümden sonra şöyle bir tweet atmıştım ben. Demiştim ki sekizinci bölümde çok ekstra şeyler olmazsa, senaryoda ve kurguda bir toparlanma olmazsa ne yazık ki bu dizi vasat, hatta vasatın altına kalacak demiştim. Sonrasında dün itibariyle sekizinci bölümü, yani sezonun son bölümünü izledim. Şunu söylemek istiyorum. Toparladı. Yani son bölüm itibariyle sekizinci bölüm sezonun tamamını kurtardı diyebiliriz. Bazı olaylar açıklığa kavuştu. Bu olaylar açıklığa kavuşurken çok rahatsız edici bir şekilde olmadı. Mantığa oturtulmuştu. Hatta bazı olaylar birçok eleştiride olduğu gibi Tolkien'in Orta Dünyası'nı hiç yansıtmıyor denilmesine rağmen Tolkien'in Orta Dünyası'ndan da serpintiler, esintiler taşıdı. Hatta bizim çok sevdiğimiz o Yüzüklerin Efendisi öyküsüne selam çakılan noktalar oldu. Bu benim oldukça hoşuma gitti. Dolayısıyla sekizinci bölüm çok çok daha iyi olabilirdi ama sezon finali olması hasebiyle sezonun genelini kurtardı diyebiliriz. Bu oldukça önemliydi ve beni oldukça da mutlu etti.
Ancak şunu da söylemek istiyorum. Keşke beş, altı ve yedinci bölüm bu kadar boş olmasaydı. beş, altı ve yedinci bölümün altı biraz daha doldurulsaydı, bu sezon finali daha yükseğe çıksaydı. Neydi dördüncü bölüme kadar bana umut veren, sonra beş, altı ve yedinci bölümde umutlarımı kıran, sonrasında sekizinci bölümde beni tekrar mutlu eden ve ikinci sezon için tekrar heyecanlanmama neden olan şey? Biraz önce söylediğim gibi dizinin genelinde zaten bir atmosfer problemi yok, bir mekan problemi yok, bir tasarım problemi de yok. Karakterler, casting, bunlarla ilgili bir tartışma olabilir ama dizinin bu noktada eleştirilmesinin en önemli nedeni senaryo bazında inandırıcılığını yitirmesiydi. İnandırıcılığını yitirmeye başlamasıydı. Dolayısıyla bu senaryonun inandırıcılığını yitirmeye başlaması sekizinci bölümde biraz telafi edildiği için kurtardı. Yoksa dediğim gibi beşinci, altıncı ve yedinci bölümde de atmosferin namına bir problem yoktu ama ciddi senaryo hataları vardı. Bu senaryo hataları hala aklımızda kalacak ama sekizinci bölümün itibariyle bu noktalardan çoğu kapandı diyebilirim. Yani şunu söylemek istiyorum. beşinci, altıncı ve yedinci bölümde Numenor'un Orta Dünya'ya gelişi, orklarla karşılaşması, Adar'ın artık iyice karakterini ortaya koyması ve Mordor'un efsanevi bir şekilde ortaya çıkması ki şahane bir görsellik sundu bize, bizi etkileyemedi. İşte bazen her şeyi yaparsınız görsellik namına, atmosfer namına, kamera hareketleriyle çok daha coşkulu kılabilirsiniz perdeye aktarılan, ekrana aktarılan e, görüntüleri. Ama onu senaryoyla tam olarak bütünleştiremezseniz izleyicide bir hayal kırıklığı oluşturuyor. İşte beşinci, altıncı ve yedinci bölümün en büyük problemi de buydu. Ne oldu peki sekizinci bölümde? Bir kere dizide merak edilen birçok şeyin cevabını bulduk. Sauron kim sorusunun cevabı netleşti ki aslında yavaş yavaş kafamızda oturmaya başlamıştı ama net bir şekilde ortaya çıktı. Üstelik Tolkien'in dünyasına da nispeten uyar bir şekilde bir Sauron'un kim olduğunu öğrendik. Yine sorulardan bir tanesi Meteor adamın kim olduğuydu. Aslında henüz dördüncü, beşinci bölümde birçok ipuçları vermişti ama tam adını koymamıştı. Yine son bölümde e, Meteor adamın kim olduğu da ortaya çıktı. Bunun haricinde yani Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisinde şu ana kadar hiç yüzükten bahsedilememiş olması, henüz o noktaya gelememiş olmamız bile yedinci bölüm itibariyle ciddi bir dezavantajdı. sekizinci bölümde bu güç yüzükleri derken hangisinden bahsettiğimiz, hangi şartlarda oluştuğu ve kimlerin bu güç yüzüklerini elde ettiği sorularına da cevap bulmuş olduk. Dolayısıyla birçok soru e, cevabını bulmuş oldu. Bu sekizinci bölümün başarısı şu da olabilir. Açıkçası e, senaryo kopuklukları ve inandırıcılığını yitirmek anlamında derken ben kendi adıma genellikle güney topraklarındaki hikayeyi e, göz önünde bulunduruyorum ve orada e, sonradan ortaya çıkmış Tolkien evreninde olmayan bir Amazon karakteri olan ve Amazon'un da biraz da genel dizi izleyicisini düşünerek ortaya çıkarmış olduğu Browning karakterinin sekizinci bölümde olmaması, Browning karakteriyle Arondil'in o bence hiç gerçekçi olmayan aşkının ya da aralarındaki bağın çok fazla ortaya serilmemesi, hatta hiç ortaya çıkmamaları olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Bir kere yapımcıların ikinci bölüm itibariyle bu sevdadan vazgeçmesini istiyorum. E orada evet bir hikaye verilebilir ama yani Browning karakterinin bu kadar öne çıkartılması, hadi çıkarttın Arondil'le bir aşk yaşamasını, e, hadi onu da çıkarttın ama bu e, senaryo bağlamında bunları tam toparlayamamaları benim açımdan oldukça kötü, onu söyleyeyim. Umarım sekizinci sezonun tek başarısı sadece bunların olmaması değildir. Eğer tasarlıyorlarsa ikinci sezonda da buna bir çözüm bulmalılar bence. Evet, yani hala bazı sorunlar olduğunu söylemek mümkün. Hatta böyle nasıl bu hatayı yaptılar, niye bunu düşünmediler dediğim bazı senaryo hataları hala aklımda. Ki buna senaryo hatası da demeyelim ama senaryoyu çok basite almak diyebiliriz. Örneğin Mordor ortaya çıkmadan önce Galadriel ve Halbrand'ın Adar'ın elinden o bez içerisindeki parçayı almaları, hadi Halbrand bunu hiç şey yapmadı ama Galadriel'in hiç merak etmemesi inandırıcılığını yitirdi. Yani bu gerçekçi değildi. İnsan neyin peşinde olduğunu en azından bir merak ederdi. Evet, elbette yine e, Mordor'un ortaya çıkmasını engelleyemezlerdi. Çünkü çoktan Adar o anahtarı o dönek insana vermişti bile ama en son Theo'nun eline geldikten sonra Theo'nun açıp bakmaya bakması orada bence bir sıkıntıydı. Bunun gibi senaryo hatalarını nispeten düşürmeleri lazım. Neden? Evet, bir şeyler tasarlıyorlar. Bir final, hikayenin finali, bölümün finali, sekansın finalini planlıyorlar ama bu planladıklarına uymak için geri inşa ettikleri senaryonun gerçekçiliğini pek inşa etmiyorlar. Bu benim için bir eleştiri. Gelelim bu diziyle ilgili benim beğendiğim ve beğenmediğim noktalara. Evet, yani zaten konuşurken de diziyle ilgili genel fikirlerimi söylerken de bunların bazılarını söyledim. Bazılarını da söylemedim. Şimdi bunları biraz daha somutlaştıralım istiyorum. Benim dizide beğendiğim noktalar.
İlk olarak beğendiğim nokta zaten bir orta dünya anlatısı olması. Yani fantastik edebiyatın, fantastik dünyanın en kusursuz hali olan o Tolkien evreninden yeni bir hikaye sunulması benim açımdan zaten muazzam bir deneyim. Yani daha önce de söylemiştim ya, birileri orta dünya ile ilgili hikayeler çeksin, biz onları izleyelim. Dolayısıyla en beğendiğim taraf şüphesiz bunun bir orta dünya hikayesi olması. İkincisi, bu ilk beğendiğim kısımla bağlantılı atmosfer. Neyse ki Amazon Prime paraya kıymış ve atmosferi gerçekten başarılı bir şekilde yansıtmış. Ben atmosferi oldukça beğendim. Ee, özellikle bazı bölümlerde, bazı sekanslarda kendimi tam olarak orta dünyada hissettim. O bakımdan atmosferin de oldukça başarılı olduğunu söylemeden edemeyeceğim. E, tabii bu atmosferle ilintili olarak mekanlar. Orta dünyada birçok mekan var. Bu mekanların bazılarını biz filmden öğrendik. İşte Gondor'u, Edoras'ı, Shire'ı, e, Isengard'ı, Mordor'u. Yine dizide de yeni mekanlar tanıdık. Valinor'u gördük. Numenor'u gördük. Lindon'u gördük. Güney topraklarının Mordor olmadan önceki halini gördük. Khazad-dûm'u gördük ya da Moria'yı gördük. Dolayısıyla mekan tasarımları da oldukça başarılıydı. Zaten atmosferle bütünleşen bir kavram mekanlar. Bazı karakterler bence çok iyi bir casting yapılmış ve çok iyi bir oyunculuk vardı. Elendil karakteri hakikaten o daha sonra Gil-galad'la beraber Sauron'un karşısına dikilip savaşacak olan yüce insan kralının tam hakkını veriyordu. Elendil çok başarılıydı. Yine e, Tolkien edebiyatında, Tolkien külliyatında olmayan ama Amazon Prime'ın yaratmış olduğu Adar karakterini de çok beğendim ben. Adar karakteriyle ilgili çeşitli yorumlar var. En azından söylediklerinin orta dünya ile alakası olmadığını, bir e, orkların sevimleştirilmeye çalışılmasının bir mantığını olmadığı söylense dahi ben Adar'ın o tavrını ve ne derler aurasını e, beğendim. Adar karakteri de çok başarılı bir karakter. Bunun yanında çok eleştiri gelmiş ama ben hem Elrond'u hem Durin'i hem de Elrond'la Durin arasındaki o ilişkiyi çok beğendim. Zaten Elrond'la o Durin arasındaki ilişki aslında bundan sonraki hikayede o elflerle cüceler arasındaki hep biraz yakın biraz uzak ve güvensizliğe biraz da sevgiye dayalı ilişkiyi aslında çok başarılı sunuyordu. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Yine çok eleştiri almış ama bilmiyorum, ben kıl ayakları, kıl ayakların hikayesini izlemekten E, Kılayakların sonradan öğrendiğimiz kadarıyla Gandalf ile tanışmasından sonra Gandalf ile Kılayakların bir araya gelmesinden oldukça mutluyum. O, o bölümleri izlerken çoğu izleyici sıkılmış ama ben çok sevdim. Özellikle Gandalf ile onu bulan küçük Hobbit kızının arasındaki ilişkinin çoğu sahnede Gandalf Bilbo, Gandalf Frodo arasındaki ilişkiye benzetilmesi, Gandalf'in meşhur şarkısını o zamanın kılayaklarından öğrenmiş olması gibi detaylar benim oldukça hoşuma gitti. Gandalf karakteri de bence oldukça başarılıydı. Hobbit'lerde genel anlamında ben başarılı buldum kılayakları. Ben o sahneleri de sevdim açıkçası. Bir başka beğendiğim nokta, en azından beni rahatsız etmeyen ve çoğu sahnede sahnenin etkisini arttıran müzikler. Elbette Yüzüklerin Efendisi filminin müziğini yapan Howard Shore gibi başarılı olmasa da o zaten o film ve o filmin bütün yan etkenleri çok büyük bir çıtayı temsil ediyor ama yine dizinin müziklerini de oldukça beğendim. Gelelim diziyi beğenmeyenlere hak verdiğim noktalara. Bu noktaları ben de beğenmedim. Dizinin beğenmediğim noktaları nelermiş? Umarım ikinci sezon e, bu noktalar halledilir. En başta şunu söyleyeyim. Bir kere Numenor şahane bir şekilde ekrana yansımıştı. Çok merak ettiğim o Numenor soyunun şehrini görmek açıkçası beni çok heyecanlandırmıştı. Ama Galadriel'in Numenor'a gelişiyle ve Numenor naip kraliçeyi ikna etmesiyle Orta Dünya seferi arasında orası beni pek e, mutlu etmedi, pek ikna etmedi, pek ikna edici değildi açıkçası. Özellikle Orta Dünya'ya geldikten sonra da Güney topraklarına ulaşmaları bence biraz heba edilmiş bir e, maceraydı diye düşünüyorum. Yine daha önce de söyledim arkadaşlar, yani Güney topraklarındaki hikaye çok önemliydi. Ama ben o Güney topraklarında hikayeyi açıkçası çok inandırıcı bulmadım. Belki bunun sebebi Arondil'le Bronwyn'in böyle çok da beni ikna edici olmayan bir aşkın içerisine girmesi ve hikayede bu şekilde yer almasıydı. Orada Numenor'un gelişip orklarla çarpışması şahane bir şekilde anlatılabilecekken yavan kaldı diye düşünüyorum. Bu arada unuttum, hemen ekliyorum. Orklar, yani hikayede beğendiğim noktalardan bir tanesi de orklar. Orklar bilgisayar tasarımı değil. Dolayısıyla hepsinin bir karakteri, bir kişiliği var gibi gözüküyor. Orklar da çok başarılı dedim. Tekrardan beğenmediğim kısma devam ediyorum. Yani Gil-galad ve Celebrimbor olmamış. Niye olmamış bilmiyorum ama özellikle hani Gil-galad'dan daha büyük bir beklentim vardı. Son Yüce Elf Kralı. Celebrimbor Konuk oyuncu gibi çok fazla inandırıcı değildi. Umarım ikinci sezonda özellikle Gil-galad karakteri biraz daha öne çıkar. Keşke e, dizinin son bölümü, sekizinci bölümdeki e, yüzük sahnesi böyle beş dakika değil de on on iki dakika daha olsaydı. Yani bir saat on dakika değil de o bölüm bir saat yirmi dakika olsaydı. Orada yüzüklerin yapılışı biraz daha derinlemesine anlatılsaydı daha da iyi olurdu diye düşünüyorum. Peki ikinci sezonda ne olacak? İkinci sezonda ne olacağının ipuçları da verildi. Bir kere üç elf yüzüğü ortaya çıktı. İkinci sezonda bu sefer Sauron'un cücelere yedi yüzük ve insanlara dokuz yüzük ver, verip özellikle insanları kendi tarafına çektikten sonra kendi tek yüzüğünü inşa edişini izleyeceğiz büyük ihtimalle. İnsanlara vereceği dokuz yüzüğün etkisini hikayede gördük. Gördük ki insanlar korku, güç ve benzeri nedenlerden dolayı kötülüğün tarafına geçmeye, ona hizmet etmeye oldukça meraklılar. Dediğim gibi ikinci sezona herhalde iki yıl daha var. iki bin yirmi dörtte karşımıza çıkacak. Bu diziyi bol bol izleyeceğiz. Bu dizi hakkında daha bol bol konuşacağız gibi. Sıcağı sıcağına Yüzüklerin Efendisi birinci sezon değerlendirmem budur. Yeni programlarda ve yeni sezonlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.